Arkadaşlar, E P üç Bostanı'na hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Böyle küçük bir çarım var. Bunu kasacağız. Ee, bir tane taç sandığı var. Onu bir açalım. iki yüz altmış üç altın, iki taş, sekiz ok, dokuz bombacı, on dört top, üç tane bomba kulesi geldi. bin doksan altı var. dördüncü arenaya çıkacağız zaten her türlü. O zaman savaşa girelim şimdi. Pekka'nın oyun evinden geldi. Dördüncü arena yani. Şimdi bir dev atalım en arkadan. Bir de silahşör. Şimdi karşımızda Cassandra diye bir arkadaş var. beşinci seviye. Biz dördüz daha. Abi şöyle bir alev topu müthiş gider. Bak müthiş gider. Hadi. Müthiş gitti. Boom headshot. Tamam abi, iskelet sürüsünü de atacağım. İskelet sürüsü. Tamam. İskelet ordusu düzeltiyorum. Abi ya yapma. Hayır. Hayır, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam abi, aldık her türlü kuleyi. Atayım goblin'i. Vur bir kere, tamam. Şöyle. Abi vursana deve. Allah'ım ya. O da gidiyordu, onu da mızraklar öldürdü. Şöyle bir minyon atalım bir de. Vurun abi ya, kuleye vurun ya. Ya kuleye niye vurmuyorsun ya? Allah'ım yarabbim ya. Tamam abi, iskelet sürüsü. Abi iskelet sürüsü ne ya? Taktım iskelet sürüsüne. Tamam. O da benim kulemi aldı. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir alev topu atalım. Abi bu alev topu full hesaplanmış olarak atıldı. Şimdi tamam abi, son altmışa girdik. Hızlı hızlı iksirimiz dolsun. Şöyle bir dalalım. Şöyle. Tamam abi, o da aynı şeyi yapıyor. Şu anda o da dalıyor. Bodozlama. Bir de ben oradan goblin fıçısı atacağım ona. Deve kilitlendi. Aldık. Tamam. Alev topunu atmasaydım da olurdu. Yok olmazdı gerçi. Oradaki iskeletler çok vururdu. Tamam abi, güzel bir maç aldık ve dördüncü arenaya çıktık. Pekka'nın oyun evi. Dükkanda yeni kartlar var diyor. Bakalım kartlar neymiş? E aynı. Ha, buraya sadece iki lira altmış dokuz kuruşluk bir teklif gelmiş.
Ve bir başarım kazandık. Dördüncü arenaya eriş diye. beş elmas verdi oradan da. Şimdi bunu bunu açsak mı acaba? Açmayalım, gerek yok. Ve açalım. Açmayalım ya, boşver. Şimdi o zaman bir savaşa daha girelim. Hızlı hızlı. Beşinci seviye. Kofi. Goblinler. En arkadan bir silahşör bırakacağım on iki seviye olunca. on iki seviye olamıyor ki. Şöyle minyonlar mı bırakalım? Minyonlar bırakalım. Vurun abi birazcık onu siz. İndirin onları. Tamam. Şimdi dev koyacağım. Kule deve odaklanınca da bir tane goblin fıçısı atacağım. Goblinlere gerek yok. Goblin fıçısı işime yarar. Bir kere daha vur. Yürü. Tamam abi, şu anda çok iyi gidiyoruz. Arkasından bunların goblinler salacağım. altı adet goblinimiz olacak yani. Kısacası. Abi var ya, hiç görmemiş gibi dalıyorlar ya. Ve çok rahat bir üç taş daha aldık. Yani abi düşük arenalarda bodozlama da alacaksın zaten ya. Ve bir taktik maktik yok. Aynen üç taş bu da. Hadi son savaşımıza girelim o zaman. beşinci seviye yine Nayer. Abi son savaşımız olsun ama. Goblinleri bırakacağım şimdi. Oo. Evet topu. Bu da yüzde yüz hesaplanmış bir şeydi. Goblinleri bıraktım orada. Goblin fıçısını attım bir de. Çok gereksiz bir hareketti. Gerçek diyorum, gereksiz bir hareketti. Ama olsun, birazcık vurmuş olacağız. bin üç yüz otuza kadar indirdiler. İyi. Bayağı iyi. Tamam abi. Bizim iskeletleri indirsin, aynen öyle. Oo, oku var adamın. Ok bize sıkıntı olabilir. Goblin fıçımız için. Ama her türlü bir yakalarız onu yani. Goblin fıçısını atarsa iskelet ordusu ve minyonlar, onu atmazsa da, minyonları atarsa da Goblin fıçısını atamayacak. Bir kere daha vur, tamam. Oo. Tehlikeli geliyorsun bence.
Abi. Ciddi misin ya? Öldü. Şöyle bir şey yapacağım abi o zaman. İskelet ordusu kullandı. Şöyle bir şey yapacağım abi. İnşallah araya Valkür atmaz. Tamam, araya Valkür atmadı. Şu an bizimkiler var ya. Üf, ne vurdunuz be. Ne vurdunuz be. Acıdım abi. Şaka yaptım, bu oyun acım yok. Saldırın goblinler. Evet abi. Arkadaki birliğe bir şey atmadı. E kardeş, sen şu an benim alamayacağımı düşünüyorsun. Son saniyene kadar bekleyelim abi. Adam bir sevin, sevinsin böyle. Bir almaya çalışalım böyle. Ama alamayalım. Biz o arada şuradan gidelim ya. Vallahi. Demişken. Atmam abi bir şey. Silahşörümü atarım. Silahşör dört zaten. üç mü dört müydü? Öyle bir şeydi. Aman Allah'ım, kuleyi alamıyorum. Mini Pekka. Şu an alacağım orayı zaten. Ah. Orayı aldım. Orayı da aldım. İşte bu be. İki taç. Zaten taç sandığı yoktu. Ben taç sandığı bitirmiştim. Doğru. Evet. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz buradan. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Ee, böyle serileri beğeniyorsanız beğenmeyi ve bunlardan daha fazla haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.